Yüksekliği 21, yarıçapı 9 cm olan dik dairesel silindir biçiminde bir sürahi tümüyle ayranla doludur. Bu ayranın tamamı taban yarıçapı 3 ve 6 cm olan kesik koni biçimindeki 6 özdeş bardağa konuluyor. Bardaklar tam olarak dolduğuna göre bu bardakların yüksekliği kaç santimetredir diye sormuş. Burada kesik koninin kesilmemiş halini çizelim. Ve taban yarıçaplarımız 6'ya 3 olacaktır. Yani buradan benzerliği 1 bölü 2 olarak söyleyebiliriz. Dolayısıyla koninin kesilmemiş halinin yüksekliğine 2h diyorum ve kesik konimizin yüksekliği h olacaktır. Biz de h'ı bulacağız zaten. Benzerliğimiz 1 bölü 2 olduğu için benzerliğin kübü hacim oranını verecektir. Benzerlik oranını. Dolayısıyla kesilip çıkartılan parçanın hacmine V diyorum. Kesik koninin hacmine 7V kalıyor buradan. Bütün koninin hacmini 1 bölü 3 pi r kare h ile 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare 6 çarpı 6 olacaktır. Çarpı yüksekliğimiz de 2h olacaktır. Burada koninin kesilmemiş halinin hacmini bulduk. Dolayısıyla kesik koninin hacmini bulmak için bütün hacmimiz 8 ve kesik koninin hacmi 7V olduğu için 7 bölü 8 ile çarpıyorum. Bu bir bardağın hacmi oldu. Elimizde 6 tane bardak olduğu için bunu bir de 6 ile çarpıyoruz. Ve bu da sürahinin hacmine eşit olacak. Onun da hacmi pi çarpı r kare çarpı h'tan pi çarpı 9 çarpı 9 çarpı 21 olacak. Burada 6 çarpı 6 36 çarpı 2 72 olacaktır. Buranın tamamıyla 8'i sadeleştiriyorum. Burada 9 kalıyor. Bu 9'da buradaki 9'lardan birini sadeleştiriyorum. 7 ile 21'i sadeleştiriyorum. Burada 3 kalıyor. Bu 3 ile 6'yı sadeleştiriyorum. Burada 2 kaldı. Dolayısıyla pi'leri de sadeleştirirsek bu tarafta sadece h kaldı. Karşı tarafta da 2h kaldı. Karşı tarafta da 9 kere 3 27 kaldı. Buradan h yüksekliğimiz 27 bölü 2 olacaktır. Yani cevabımız Bursa'dır.